Selamlar dostlarım, ben Wuju Üstadı Ata. Bugün yine birazcıkın değişik bir build'le yine birlikteyiz. Bu build'imizde gün ateşinin yanına Tiamat deneyeceğiz. Duruma göre Tiamat'ın cinsini düşünmedim ama haşmetli ya da vahşi, onu duruma göre düşüneceğiz. Yani kafamda bir anda öyle bir fikir belirdi. Dedim neden olmasın? Kötü mü olur? Sonra düşündüm, hayır, niye kötü olsun dedim. Sonuçta gün ateşi kasıyoruz. Taşıyor bu şampiyon. Dedim neden Tiamat kasınca taşımasın? Şu anda aklımda iki tane fikir var. Önce gün ateşini bitirip sonra Tiamat itemi çıkabiliriz. Ya da bir tane o Tiamat'ın itemi, ufak itemi. Bir tane de gün ateşinin itemini alırsak, yani jungle dönme hızımızı çok merak ediyorum cidden. Kim bilir ne kadar hızlı döneceğiz. Ama birazcık sıkıntı çekebiliriz. Hem early game'de hem mid game'de. Yani bir tık sıkıntı çekeceğiz. Aha, burada beni görmüşler. Kha'Zix büyük ihtimal benim ormanımı döndü. İki tane basmayayım da bir. Büyük ihtimal döndü ama. Yanlışlıkla küçük olana vurdum ya. Beni bir tık yere düşürdü diyecektim ki düşürmemiş. Hadi bakalım. Dakika kaçta çıkabileceğiz yine? Yengeçe yani. Dakika kaçta yengeci yakalayacağız? Hadi. üç yirmiden önce yakalamak istiyorum o yengeci. Ah be. Tamam, bunu üç yirmi sayabiliriz. Aha. Bu adam üç seviye. Buna yardım yok değil mi? Aynen. Oo, Bard çok iyi oynuyor bu arada. Bunu alırdık ya. Çok rahat alırdık. E, onu saldı mı?
Öğrenmeyi asla bırakmaz.
Ben bunu istiyorum bu arada. Almış. Gördü mü beni ya? Tamam. Ben top yengecine gideceğim. Bu yengeci vermeyelim.
Benden sorulur.
Bu yengeci kesinlikle vermememiz lazım. Bu yengeci verirsek benim oyunum biter. Bunu seriden almamız lazım. Çarpım da yok bu arada. Tamam. Lan Nasus.
Keserdik bu arada. Nasus gelse çok rahat keserdik. Neyse, ben bir tane yengeci almış oldum. <laughs> Çok kötü değil. Şimdi burada önce gün ateşini alayım diyorum ben. Gün ateşinin küçük itemini. Bitti zaten. Sonra Tiamat'ı alırız. Şaşırdım. Kha'Zix'ler genelde çok fazla orman dönmez ama bu Kha'Zix dönüyor. altı olacağım. Red'imi aldıktan sonra. Braum ne yapıyor orada? Bir deneyelim. Braum kardeş. Bir tane potumu bastım direkt. Tamam, Q geldi. Süper. Aa, buradan ejderi alalım. Şimdi Tiamat'ı da bitireceğiz. Bu Blue Side'ı döndükten sonra büyük ihtimal. Ejder Blue Side, aynen Tiamat parası çıkıyor. Ezreal'ın gelmesi lazım. Artık gelecek misin Ezreal? Lütfen. Ama artık lütfen. Güzel, onu da aldım. Buraya buraya buraya. Tamam. Hadi ama. Hadi. Oynarız buraya çok rahat. Oynayamaz mıyız? Bot lane'de yüksek bir şeyler çıkaracağımızı umuyorum. Bakalım bir. Çarpım dönüştü. Şu anda beni... Aha. Keseriz onu. Aha, Bard burada. Bard burada ya. Bu ne? Buraya oynarız bu arada. Çok rahat oynarız buraya. Oynarız ama ya. Gelin oynayalım şuraya artık. Ben hiçbir şey alamıyorum ki ormanda. Nasıl kasılacağım? Nasıl kasılacağım ben cidden? Bana hiçbir şey kalmıyor ormanda. Hadi şunu alalım. Ya. Alo Ezreal, gir şuraya artık. Hadi.
Hadi ya. Bana yine bir şey kalmadı. Ben yine zararlı çıktım. Yani şeyle çıkmadım da. Şuradan bir tane var. Vardı, kırsaydım keşke. Neyse.
Kibrin seni kör etmesine izin ver.
Sorun değil. Önce gün ateşini mi bitirelim? Tiamat'ı mı? Gün ateşini bitirelim ya. Gün ateşini kesin alacağız. Tiamat'ın hangisini alacağımız konusunda kararsızız. Aatrox'u keseriz.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Ben şimdi yirmi saniye. Nerede bu Aatrox? Tamam. Bunu alalım ama. Alsaydık keşke. Buna dive atarız.
Acaba
Çok rahat dive atarız. Atmayacak mıyız? İyi. Dive'lardık çok rahat ama. Oh oh.
hadi başlayalım.
Biraz. Aha. Burayı kim almış yine ya? Bana orman kalmamış. Bana orman kalmamış ki neyi dönüp kasılacağım ben? Vallahi.
Şüphe en
Bilmiyorum. Bir şekilde kasılmam lazım benim de ama. Bard çok güzel oynuyor. Haritanın her yerini geziyor. Bizde de Lulu var aslında. Ben tankım bir de. Şunu alalım artık.
odaklanmış bir zihin.
Alabilirsek tabi. Bard ve Braum bayağı bir C C uygulayacaklar. Ben Ezreal'a hiç güvenmiyorum. Buraya oynamayacağız herhalde. Tamam. Bunu aldım bari. Geldim ona. Braum hasar yemiyor. Hadi. Tamam. Ta- Of, yine Ezreal aldı her şeyi. Tam her şeyi denemez aslında. Kha'Zix, sen benim ormanımı dönüyordun. Bir tane şuradan vadi alalım.
Iskaladın mı?
Tamam. Hem bayağı hasarım var.
Bizi bir nevi tank olarak düşünmeleri lazım. Hasar vuran bir Master Yi değil. Fight'ta uzun süre kalıp tanklayan bir Master Yi.
Gücünü doğru yönlendir.
Aatrox öldü. Tamam. Bende hasar yok ki. Neyle keseceğim bu adamı? Hadi.
Şüphesizlikten
Lan. Hadi. Lan girsene direkt. Hadi. Ama bu ne? Hadi hadi. Hadi vurabilir miyim artık? Oh sonunda. Yavaşım ki koşmuyor benim çar.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Botum yok çünkü botum. Benim çar koşmuyor, emekliyor resmen. Bunu bir açmamız lazım artık.
Geçmiş tek bir darbe.
Çünkü bunu açmazsak bu mid lane'i bir, bir daha ne zaman açabiliriz bilmiyorum. Benim ulti gelecek. Şuradan farm alalım. Oy, şu farmları çok seviyorum ya. Bunu da açarız. Oynarız aslında. Oynayamaz mıyız? Tamam. Benim ultiyi oynardık bence ya orayı. Bir tık hasar da kasacağız. O yüzden orası win, orası win. Hadi. Tamam. Güzel. Şu anda fightlarda artık canım gitmez. İmkansız canımın gitmesi. Hatta bu Master Yi'nin ana build'i bile olabilir sanki artık.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Tabi bildiğiniz gibi normalde tank oynarken yapmanız gereken takım arkadaşlarınızla birlikte oynamak. Bu build'de de öyle yapacağız. Yani çalıda falan bekleyip bir şeyler yapmaya çalışmayacağız. Fight'ı da biz başlatacağız büyük ihtimal.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Ama çok da tank olacağız yani. Bizi kesmeleri bayağı zor. Buralar wardlı. Kaçsın o. Şurası da wardlı. Ben bir blue alayım gidip.
Şüphe en
Bayağı güçlüyüm çünkü şu anda. Hem tanklık hem hasar, her şey var. Tek atabilecek biri yok zaten. Şu anda sadece bizim takımda devamlı hasar lazım. Bizim takımın devamlı hasara ihtiyacı var.
odaklanmış bir zihin taşı bile deler.
Bizim değil yani. Tamam.
Burada. Oo, burası sıkıntı. Gitti bile galiba.
Bu acı bir ders olacak.
Bunu keselim. Tamam, bunu kestik. Başka şansımız yok zaten. Baron mu çalacağım? Bunu alalım. Çok hızlı alabiliriz. Çok hızlı. Lütfen şunu alalım. Lütfen. Ezreal. Alırız. Çok hızlı alırız. Gel. Aldık bile bunu. Bak bakayım. Bak ne kadar hızlı alacağız. Hadi Ezreal kardeş. Hadi Ezreal kardeş. Vur vur vur. Tamam. Helal lan Ezreal kardeş. İyi şeyler yapıyorsun ara sıra ha. Sevdim seni.
Iskaladın mı? O acı.
Ben şimdi çivili mi alacağım? Bir tık hasar da istiyorum aslında. Ne alabilirim? Saldırı hızı güzel. Aklın sonu düşünüyorum ama. Neyse, şu anda çok riskli sularda durmayalım.
Doğru yönlendir.
Bir saldırı hızı ne alabiliriz? Bu build'e güzel giden. Bakalım. Tüm eşyalar. Saldırı hızı hepsi. Mahvolmuş alabiliriz. Evet, mahvolmuş mantıklı aslında. Braum'a vururuz. Aatrox'a vururuz.
Sana yolu göstereceğim.
Tamam, ben sevdim bu fikri. Aslında kafamda Wit's End vardı benim ama. Aha, itemlere bakarken ölmeyelim vallahi. Lan ne yaptın? Burası beş kişi beş.
Bitmesin.
Aha. Ben oraya nasıl gireyim?
İzle ve öğren.
Tuşlara basamıyorum bile. Tek yemek istemiyorum. Aslında tek yemem. Zaten de. Aatrox'u kesemem şu anda. Aatrox'un itemleri artık ölümsüz. Bizde cellat var mı? Hala kimsede cellat yok. Dikenli yelek ne kadar yetecek bize? Hadi bakalım. Bak bak bana giriyorlar. Tamam. Kes bunu. Ya ultiyi boşuna mı açtım ben? Evet. Boşuna açmışım. Fight olur diye açtım.
Bu arada çarpı bastım. Ne yazık ki çarpa değil, flash'a basmışım. İyi ki flash'ım yokmuş. Boşa flash atacaktım vallahi. Çarp yerine flash'a bastım. Bari Kha'Zix gelmedi çalmak için.
Gözle ıskaladın mı?
Onu da aldık. Kaçıp Baron'u oynarız aslında. Tabi ölmezlerse. Randuin bitirdim.
Hadi başlayalım.
Ben tank olduğum için bir ve on falan atamam yani. Hani Master Yi'de olur ya bir ve yirmi falan. Onlar bu build'de yok. Ama bu build güçlü yani. Lulu olmadan girmemiz zor.
Sana yolu göstereceğim.
Ben bir bakayım ama. Aha burada Braum var. Onu alamayız. Tamam. Son ejder zaten. Ejder ruhu.
Şüphe en büyük düşman.
Ejder ruhunu alırız. Ben bir tane saldırı hızı item alsam iyi olabilir. Aklın sonu çok cazip duruyor. Hem Braum'un da bütün yetenekleri A P vuruyor.
Odaklanmış bir zihin taşı
Bir de üstüne Braum da güç puan kasmış. Hem hızlı hızlı vururuz. Peki Braum buna ne deniyordu ya? Rüzgarın hiddeti almış. Allah Allah.
Zaferi anca rüyanda görürsün.
Tamam, Kraken almaması bizim için iyi de. O Aatrox'u, yani Aatrox gidip Nasus'a vurmazsa nasıl keseceğiz o Aatrox'u? Başka cellat itemi olan yok. Ya Morello varmış. Tamam.
Burcu benden
Ben on beş oldum. Gireyim mi oraya? Kha'Zix topta. Oha. Şu vurdu. Hasar cidden çok fazla. Benim aklın sonu kesin almam lazım.
öfke
Q düz vuruş yaptı. Giden cana bakın. Çok fazla. Neyse okyanusu oynarız. Hadi ya bir şu kule altı denesinler. Çok istiyorum. O Braum'u keselim. Ha. Bard burada. Ulan şu saldırı hızı Braum.
seni kör etmesin.
Cidden neler yapacak bakalım. Çok hızlı pasifi vurdu mu birine direkt açıyor zaten. Ama ben on altı olacağım. Daha olmuyorum da var yani. on altı olduktan sonra hem saldırı hızımız sağlam olacak, hareket hızımız.
Gerçek bir hoca asla
Keseriz bence. Ne diyor bizim takım? Aha gir buraya, gir gir. Ya girelim artık hadi. Karşıda iki tane top lane var. Topta iki kişi.
Hadi başlayalım.
Keşke iki top varken girseydik. Ben bu arada kesinlikle aklın sonu alacağım. Başka bir ihtimal yok yani. O hasar gördükten sonra bu hem atak damage hem saldırı hızı, büyü direnci, bir de her düz vuruşta fazladan büyü hasarı süper. Kesinlikle bu ejderi alacağız.
Gücünü doğru yönlendir.
Aha. Gir. Aha beni kurtardı. Yoksa girsek alırdık çok rahat. Sırf on tane farm alacak diye. Tamam. Ben buna yetişirim ki. Tamam, bunu da keserim. Beni kesemezler ki, ben tankım. Kai'Sa gidiyor, civa basıyor. Yazık sana Kai'Sa cidden ya. Cidden yazık. Adam sağlam oynamış da bizim bot lane de sağlam oynamış. Bence bu build cidden oynanabilir bir build. Tank olarak oynayacaksınız. Gün ateşinin yanına yani bir normal full gün ateşi ve tank build var. Gün ateşli oynayabileceğiniz. Bir gün ateşi saldırı hızı var. Bir de gün ateşi Tiamat build'i de hiç fena durmadı yani gözüme. Ben sevdim. Bir de okyanus ejderleriyle. Efe. Şimdi çok merak ediyorum. Verdiğimiz hasar, iyileştirdiğimiz can ve en önemlisi tankladığımız hasara bir bakalım. Ezreal tabii ki tek attı da. Ama ben Lulu'yu sevdim. Lulu bana güzel şeyler bastı. Bakalım bir. Tanklanan hasara. Oha. Bu build'le vurduğumuz hasara bakın. O kadar sağlam vurmuşuz ki. Nerede bir dakika, yapılan iyileştirmede o kadar iyileştirmemişiz aslında. Bunlar bayağı iyileştirmiş de. Bir de şöyle kendi azalttığımız hasar. Uf, Nasus kadar hasar azaltmışız.
Ve verdiğimiz hasar. Hem hasarı hem azalttığımız hasarı açayım. Yani süper. Süper diyorum. Master Yi ile bu kadar yani mükemmel oynamak bilmiyorum. Bu build'i kesinlikle denemenizi öneriyorum. Çok güçlü bir build. Siz de gördünüz gücünü zaten. Maç uzasa bence yine yenerdik büyük ihtimal. Kompumuz iyiydi. Lulu gibi bir şampiyon vardı ama normal maçlarda da kesinlikle tercih edebileceğiniz süper güçlü bir build. Evet arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi unutmayın bu build'i yani bu tür durumlarda kullanabilirsiniz. Mesela karşıda Kha'Zix vardı. Ben o yüzden tercih ettim. Assassin olduğu için. Yani siz diğer durumlarda da istiyorsanız tercih edebilirsiniz de ben tank build'i genelde Assassin olduğu zamanlar tercih ediyorum karşıda. Evet arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolardan haberdar olmak için abone olup zil tuşuna basabilirsiniz. Keyifli seyirler. Bay bay.